Herkese merhaba. Müşterilerimiz ve çalışanlarımızın Schneider Electric ürün ve çözümleri hakkında teknik ve ticari ihtiyaçlarına yedi yirmi dört hızlı erişim için oluşturulan yeni mySchneider mobil uygulamamızdan bahsedeceğim. Ben uygulamayı iTunes'tan indirdim. Android yüklü cihazlar için de Google Play'i kullanabilirsiniz. Uygulamayı çalıştırdığımızda bize ilk olarak e-posta adresi ve şifre soracak. Uygulama üzerinde Schneider Electric çalışanları kendi e-posta adreslerini girerek S E S A kodları ve bilgisayar şifreleriyle giriş yapabilirler. Müşterilerimiz de yeni kayıt yaparak ya da P R M kullanıcı adı şifreleriyle veya myse kullanıcı adı şifreleriyle sisteme giriş yapabiliyorlar. mySchneider uygulamasıyla neler yapabiliriz? dört yüz kırk dört otuz otuz hattını aramadan direkt olarak ticket oluşturabilirsiniz. Fiyat ve bulunabilirlik kontrolü yapıp sipariş durumunuzu görüntüleyebilirsiniz. Satın almış olduğunuz ürünleri servis ve garanti süresi için Schneider Electric sistemine kaydedebilirsiniz. Schneider Electric ticari referanslarına ait tüm dokümanlara, sıkça sorulan sorulara ve kataloglara buradan erişebilirsiniz. Cihazınıza indirip başka kişilerle de paylaşabilirsiniz. Schneider Electric'in dijital müşteri deneyimini siz de yaşamak istiyorsanız uygulamamızı indirip hemen kullanmaya başlayabilirsiniz.